Mutluluğun şehri Başakşehir'imizde yaşayan tüm insanlar, tüm çocuklar, tüm gençler geri dönüşüm yürüyüşümüze hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz doğayı seviyor muyuz doğayı? Biz çevremizi seviyor muyuz? Biz Başakşehir'i seviyor muyuz Başakşehir'i? Türkiye'de en başarılı geri dönüşüm ilçesi seçilmişiz. Hepimize hayırlı olsun. Ben tüm velilerimize, tüm çocuklarımıza, tüm öğrencilerimize, herkese çok teşekkür ediyorum. Ama gayrete devam diyorum. Bundan sonra da inşallah bu süreci başarılı devam edeceğiz. Ağaçlarımızı kurtaracağız. Çevremizi hep temiz tutacağız. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Yürüyüşe hazır mıyız?